Hiç bugün yeni bir hikaye başlıyorsun. Dilim bunun sonu, bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutur musun? Gerekiyor şimdi sana. İşi de biraz zor, benden sonra aslında. Sevginin sonu ne olacak? Yeni bir diziye başlanacak. Tatiller planlanacak, fotoğraflar gidecek. Neyse sen çok seviyormuş, ne kadar. Ona da her şey biliyorsun, onunla. Duydum bilmem bu anlamsız hikayeyi, başlangıcı olmayan bir şeyin sonu da olmaz ki. Seni unutturması gerekmiyor hiç kimsenin. Unutacak bir şey varsa bak kolumdaki hissin. Şarkımız falan yok, diziririz. Hiç sevmedim, sırf sen mutlu oldu. Bir çok şeyden de vazgeçtim. Neyse.